Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ülke ekonomisinin karanlık taraf sorumlusu. Türkiye ekonomisinde büyüme rakamları açıklandı ve Türkiye hep bir ağızdan bağırdı.
Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm.
Berat Bey,
Bahçeler bana dardı.
Berat Bey.
Büyüdüm.
Gerçekte
Hiç büyümedim.
diyordu Türkiye. Evet, Türkiye küçüldü. Hadi küçüldük demeyelim de eksi büyüdük diyelim. Hiç üzülmeyelim. Genelde daralma diyorlar. Acımızı hafifletiyorlar sağ olsunlar. Yıllarca milleti uyutup büyüdüler.
Uyusun da büyüsün ninni.
Neyse ki bu aya özel %10 yerine %9.9 olarak açıklandı küçülme. Çift haneli büzüşme beklentisinde olanların hevesleri kursaklarında kaldı. %10 değil de %9.9 olması tamamen tesadüftü. %9.9 şans işte. Salgın dünyanın tüm ülkelerinde küçülme sebebi olmuşken bizim bundan kaçabilmemiz mümkün değildi. Ama ülkede bir şeylerin büyüdüğü kesindi. De acaba büyüyen ne? Zira ülkede büyümeyen tek şey büyüme. Yoksa enflasyon büyüdü mesela. Borçlarımız büyüdü. Dolar büyüdü, euro büyüdü. Faizler büyüdü, bütçe açığı büyüdü, cari açık büyüdü. En önemlisi sefalet, fakirlik büyüdü. Zira hükümet konuyu büyütmedi. Kapadı gitti. Ne söylesek hepsi kulak arkası. Bir orası kaldı. İşte tam burada Muratoğlu anlatacak size o kulak arkasında kalanı. Türk lirası dolar karşısında %24 kaybetti yılbaşından beri. Üzerine %10 küçüldü ekonomi. Siz hesaplayın artık nasıl fakirleştiğimizi. Sen bırak küçülmeyi, %20 büyüdük deseler sakın itiraz etme. Soran olursa biz küçülerek büyüyoruz de. Sonuçta bu beka meselesi. Milli mücadele. Vallahi vatan haini ilan edilirsin tek kalemde. Büyüme rakamlarında size iki veriyle karşılaştırma yapayım. Gerisini size bırakıp konuyu kapayım. Büyümedik, küçüldük ya, en büyük küçülme %25 ile hizmetler sektöründe. En büyük büyüme ise %27.8 ile finans sektöründe. Finans sektörü dediğimiz ağırlıklı bankacılık. Ama finans sektöründeki büyümeye bakıyoruz. Kredilerin yeniden yapılandırılmasından dolayı olduğunu görüyoruz. Bu yapılandırmaların büyük çoğu da kamu. Ülke borçlarını çevirerek ve daha fazlasını vererek finans sektörünü %27.8 büyütmüş. Ve bu borçlanma ülkenin daha fazla küçülmesini engellemiş. Borçlar büyümüş, bu sayede ülke daha az küçülmüş. Anlayacağınız ülke ekonomisi bitmiş, okey'e dönmüş. İşin ilginci yine hesaplama yöntemi değişti. Ülke yaklaşık oturduğu yerden 40 milyar lira zenginleşti. Kişi başı 480 liraya denk geldi. Siz bunu hissettiniz mi? İstatistik Kurumu'nun değişmezse değişmesi hesaplama yöntemini değiştirmesi. İyi de 40 milyar lira Türkiye'yi keser mi? İnsan eski günleri özlemiyor değil sanki. Önceki yıllar böyle miydi? Baktık kişi başı gelirimiz bir türlü artmıyor. 2006 yılında durun dedik. Konuyu meclise getirdik. Hesap ettik, aslında ülke 126 milyar dolar daha fazla kazanıyor. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir. İşte bu kadar basit.
Türkiye bu hesaplama değişikliğiyle beraber 126 milyar dolar birden zenginleşmişti. Cebe giren çıkan yoktu ama nefis duruyordu. Artık şansımız dönmüştü. Her yerden para akıyordu. Bir yıl geçti geçmedi. Hey dostum, nüfusumuzu tekrar sayıyoruz dediler. 5 milyon kişi az çıktık. Gelirimize oranladık. Aslında daha da zenginmişiz. Geliri hesaplarken nüfus 5 milyon kişi düşse de seçimlerde o 5 milyon kişi geri geliyordu. İşi dengeliyorduk. Ya o 2015 yılı, ah o 2015 yılı. Milli irade buna bayılacaktı. Son büyük işimiz olacaktı. Milli gelirimiz tam 142 milyar dolar birden arttırıldı. Kağıt üstünde tabii ki. Yine kimseye giren çıkan olmadı. Önceki hükümetlerden hiçbiri bunu yapmayı akıl edememişti. Hayaldi ama AKP Türkiye'yi hayali olarak acayip zenginleştirdi. Yetmedi kesmedi. Aralık 2016'da hesaplama yöntemi bir kez daha değiştirildi. Ben bundan sonra hesaplamalarda 2009 yılını baz alacağım denildi. Normalde bu tarz revizyonlarda 5 yıl öncesi baz alınır. İstatistik Kurumu ne yaptı? 7 yıl öncesini baz aldı. Belki de uğurlu rakamıdır. Her şerde bir hayır vardır. Nitekim o 2009 yılının özelliği Türkiye ekonomisinin o yıl %4.7 oranında küçülmesi. Ne yapsan daha iyi yapacağı baz etkisinden dolayı kesindi. Uyanıklığın nirvanasına erdi. Türkiye'nin hızlı semirmesinin küçük sırrı işte buydu. Son olarak hesaplama yönteminin değiştirilmesi tamamen farklı amaçlara, farklı dinamiklere hizmet ediyor. Bu hesaplamayla geçmiş yılların zenginlikleri törpüleniyor. Böylece ani ve büyük boyutlu fakirleşmemiz engelleniyor. Adamlar hep halkı düşünüyor. Demem o ki değişen hesaplama yöntemleri bile artık dikiş tutmaz hale geldi. Nitekim bundan sonra da halk olarak fakirleşmeye devam edeceğiz. Ancak hesaplama yöntemi değişikliği sayesinde bu daha yavaş olacak. Sen istediğin kadar sayılarla oyna, Türkiye'nin yumuşak karnı döviz kurunun devamlı artması. Hiç geriye çekilmeye niyeti de yok Yılanoğlu'nun. Arada geçen hafta Amerikalı JP Morgan Türk lirasına al tavsiyesi verdi. Ona değinmezsem olmaz. Ne de olsa büyük kuruluş yabancı raporu. Raporda Türk lirası al. Hedefimiz önce 6.78'e düşmesi, sonra da 5.50'ye kadar gerilemesi. Bunu böyle yazmış mı? Evet, yazmış kendisi. Peki neyi baz almış? Almış cetveli, teknik analiz çizmiş. Yani temeli yok bu raporun. Tekniği var. RSI yani Relative Strength Index. Göreceli güç endeksini Fibonacci'nin salyangoz hareketiyle harmanlamış, gitmiş bu sonuçlara ulaşmış. İyi de sorun teknik değil ki ülkede. Temel, ama gerçekten temel. Devamlı temel atma töreni yaptılar. Temel ata ata parayı betona gömdüler. Para kalmayınca da ne yapacaklarını bilemediler. Nitekim müdahaleler artık dövizi aşağı çekemez. Belki yukarı çıkmasını yavaşlatır. Hatta bir süre duraklatır. Lakin sadece net ve brüt rezervleri azaltır. Rezervler azaldıkça dövize yüklenir piyasa. He, daha ne kadar azalacak derseniz orası bambaşka.
Yabancının yüzüne kapatılmış Türk lirası kapısı aniden açılırsa bir anda fırlar, bakmaz arkasına. Bu tür müdahaleleri o kadar çok ülke denedi ki başarılı olan pek görülmedi. Buyurun işte grafiğe bakalım, hadi beraber ağlayalım. Dünyada dolar yerle bir oldu. Dolar endeksi yere yapıştı, kafayı kaldıramadı. Kendisi bir tek Türk lirasına göre zirvede. Türk lirasının durumu dünya piyasalarında rezaletten de öte. Oysa kur serbest olsa tamam yukarı çıkar. Ancak kar edenler satmaya başlar. Bu durumda serbest piyasayı işaret eder. Serbest piyasa yabancı yatırımcı çeker. Oysa sık ve adaletsizce yapılan piyasa müdahaleleri şeffaflıktan uzaklaştırır. Belli bir seviyeyi savunmak için ki bu seviye şu an için 7.40 olarak görünüyor. Bu durum kamuya ve piyasaya güveni azaltır. Risk primini arttırır. Risk priminin artması yurt dışından borçlanmayı zorlaştırır. Bir dolar arayışı bir borcu batırır. Bir borç bir krediyi batırır. Bir kredi bir bilançoyu batırır. Bir bilanço bir şirketi batırır. Bir şirket yüzlerce kişiyi işsiz bırakır. Bir para birimi 10 milyarlarca dolarlık kamu bankaları ve Merkez Bankası satışına rağmen yılbaşından beri %24 oranında değer kaybediyorsa bazı şeyler kontrolden çıkmış demektir. Ve bu kontrol kaybedilince dışa bağımlı bir ekonomi olan Türkiye için her şey değişir. En baba senaristler bile böyle heyecanlı senaryo yazamaz. Titanic filminin batış sahnesi gibi. Merkez Bankası işi bilmiyor diyeceğim ama Merkez Bankası değil, saray belirliyor faizi. Merkez Bankası da harekete geçmek için içinde bulunduğu durumun ahval ve şeraitini düşünmeden sarayın emrini bekliyor. Ciddi oranda bütçe açığı ve dış finansman ihtiyacı olan bir ülkede parasal genişlemeye hevesli bir iktidar varsa para kaçınılmaz olarak değer kaybetmeye devam eder. Bir taraftan kuru sabitlemeye çalışıyorsun, diğer taraftan faizlerin fazla düşük. Para tabanını daha da genişletip piyasaya para sürmeye devam ediyorsun. Yalandan parasal sıkılaştırma adı veriyorsun, kaçınılmaz sonuca doğru gittiğini hala bilmiyorsun. İşte bu tür müdahaleler yerli ve yabancı yatırımcıların daha çok döviz talep etmesine yol açar. Yabancı yok dedik ama hala Türkiye'de olan hisse senedi ve bono tahvil pozisyonları var. İşte onları satıp çıkar. Satarken de önce dolarını alır sonra koşar. Şahsi deneyimlerimin borsacılık geçmişimin üzerine konuşuyorum. Yabancı yatırımcı gelmedikçe borsaya durgun gider ya da yavaş yavaş ama illa düşer. Türkiye'nin tasarruf miktarı ve borsaya girecek para belli. Üstüne üstlük geçtiğimiz günlerde bolca krediyle piyasaya girildi. Faizler yükseldi. Krediyle uzun süre hisse taşımak aracı kurumlardan başkasına fayda sağlayamaz hale geldi. İlla bazı hisseler yukarı çıkacak. Ancak şurası muhakkak ki çoğunluk yem olacak. Köpek balıklarını doyuracak. Biz konumuza dönelim geri. Senin benim paramın değeri düşmüş. Neden acaba? Kazandığın kadar harcasan, haddini aşmasan hakikaten para niye değer kaybetsin? Suçu el aleme atmak yerine önce aynaya bakmayı denemeli. İşte o zaman görecekler ekonominin katilini. Bakın size şöyle anlatayım. Hazinenin iç borçlanma tutarı son 12 ayda 400 milyar lirayı geçti. Bunun anlamı daha da yüksek enflasyon ve durgunluk sarmalının içine derinlemesine balıklama dalıyoruz. Zamlardan başka çıkış yolu kalmıyor. Şöyle bir tablo getireyim. Ekonominin ilacını siz verin ya da üzerini gazeteyle örtün. 2017 yılının Temmuz ayında kamu borç stoğu 817 milyar lira. Tam 3 yıl sonra yine Temmuz ayında 1 trilyon 721 milyar liraya yükseliyor. Yani 2017'den 2020'ye iki katından fazla artıyor. Ve o 3 yıl boyunca da Türkiye'nin gelirleri azalıyor. Borç iki kat artıyor, Türkiye'nin gelirleri azalıyor. Ve sonunda bu yıl gelip çatıyor. Kimsenin beklemediği rezalet, berbat bir kara kuğu yılı. Daha da fenası 2017 yılındaki o borçların ortalama vadesi 73 ay. Oldukça geniş zamana yayılmış. Temmuz 2020'de ise vade ortalaması 32 aya inmiş. 2,5 yıl içinde bu borcu ödersen, yani piyasaya 1 trilyon 700 milyar lira para sürersen, şöyle söyleyeyim, kimse tutamaz doları ve faiz. Peki bu borçları döndürüp çevirirsen bu sefer de kimse tutamaz bütçeyi. Nasıl kurtaracaksın ekonomiyi? Yine bir örnek veriyorum. Önümüzdeki Eylül, Ekim ve Kasım aylarında hazine 98 milyar lira borç ödeyip 47 milyar lira borçlanacağını açıkladı. Bana da hadi lan demek kaldı. Neden terbiyesizleşiyorum? Çünkü geçtiğimiz son 3 ayda 82 milyar lira borçlanma öngörmüştü. 144 milyar lira borçlandı. Bu saatten sonra bu açıklamaları ciddiye alan kaldı mı? İsterseniz şu iç borçlanma grafiğine birlikte bakalım. Hadi toplanın. Füze gibi yukarı çıkan sarı yapılan iç borçlanma miktarı. Yılan gibi sürünen mavi alınan borçların geri ödenmesi. Anladınız mı görünce grafiği? Diğer yandan, hatta dört bir yandan dış ticaret açığı. Hangi dövizle verdiğimizin belli olmadığı bu açık türü Serengeti düzlüklerindeki aslan karşısında çaresiz duran antilop gibi. Sefamız olsun olsun da döviz fiyatları arttığı halde dış ticaret açığı yükseliyorsa bu sorun nasıl çözülecek acaba? Yanında ayrıca dövize yükselme gücü veren aşırı kredi büyümesi ve yüksek bütçe açığı. Jeopolitik riskler, siyasi riskler. Haliyle ya faiz ya kur, genelde ikisi birden yükseltir kendini. Size kaçınılmaz olanı söyleyeyim. Zamlar, yükselen döviz ve yükselen faiz. Ne yaparsak yapalım geri dönülmez haldeyiz. Ve bu saydıklarım sadece ekonomiden. Demin jeopolitik riskler derken uluslararası diplomaside her şey bağırarak söylenmez. Söyleniyorsa geri adım atacak tarafı da geri adım atamaz hale getirirsin. Ya da farklıdır niyetin. İç siyasete oynuyorsundur. Ups, sırrı mı söyledim yoksa? Sen devamlı iç siyasete oyna. Dışarıda kuklamıza iğne batırıyorlar. Doğu Akdeniz'de neredeyse bütün dünya Türkiye'ye karşı. İstediğin kadar haklı ol, istediğin kadar güçlü ol. Politikan kötüyse mahkumsundur masada kaybetmeye. Bakın kendi görüşümü hiç aktarmadan katıksız olarak saf İngilizceden çevrilmiş Bloomberg analizini size okuyacağım. Yurt dışından durum nasıl gözüküyor anlamanızı istiyorum. Adamlar nasıl düşünüyor? Diyor ki Bloomberg Dünyaya servis ettiği yorumunda anketlerde onaylanma oranı düşen Başkan Erdoğan çözüm olarak Doğu Akdeniz'de daha saldırgan bir tutum alabilir. Avrupa Birliği Kıbrıs ve Yunan karasularını ihlal ettiği için Türkiye'ye sert yaptırımlar uygulayabilir. Bu durumda Türk lirası bir kez daha devalüasyon yer, sermaye kontrolleri başlayabilir. He, ben buna katılıyor muyum? Hayır, %100 ülkemi destekliyorum. Ama kötü politika sayesinde olmayan lobimiz yüzünden yurt dışında düştük bu hale. Şimdi bizim kadroyu bir aklınızdan geçirin. Kazanma şansımız var mı White Sea'de? Bana söyleyin. Tavla oynamıyoruz, satranç oynuyoruz burada. Şansa yer yok mu masada? Ya Filistin, canımızı kanımızı verdiğimiz Filistin, Yunan tarafı ve Rum kesimiyle bildiğin doğalgaz anlaşması yaptı. Türkiye'ye yanaşmadı. Diğer yandan Amerika Kıbrıs'a silah satacağını açıkladı. Aslında safını seçtiğini söyledi. Fransa uçak gemisi yolladı. Oysa Türkiye, Mısır, İsrail, Lübnan'la anlaşma yapıp Suriye ile barışıp bölgeyi yani Doğu Akdeniz'i kapatamaz mıydı? Hele bir de Amerikan başkanlık seçimi yakında. Adaylardan Türk düşmanı Biden Amerika'da başa gelirse bambaşka. Ekonomiden korkmamak mümkün mü böyle bir akşamda? Türkiye her geçen gün daha da bunalımlı bir ekonomik tablo yaşamaya mahkum edildi vallahi. Arada küçük çaplı gaza gelmeler kısa vadeli tepkiden öte değiller. Yeteri kadar karanlığa açtıysam sizi bitiriyorum burada filmi. İtirazı olan varsa şimdi konuşsun. İtirazı olan yoksa abone olsun. Bunlar elimizdeki gerçek veriler. Katılırsınız yahut alttaki katıl butonuna basarsınız. İkisi de bana uyar. Muratoğlu uçak moduna geçip arazi olacak bir hafta kadar. Nerede ne yapacaksın haber ver diyenler Instagram'dan takip edebilirler. Kısaca özet geçeyim, doğalgaz aramaya gidiyorum. Arayı çok açmadan seri videolar çekmeye başlıyorum. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun diyorum.